Bugün içim kıpır kıpır, yerimde duramıyorum. Hususi olarak tasarlandım. Süslenip püslendim, bayramda bir aileye takdim edilmek üzere hazırlandım. İçimde onları ziyadesiyle sevindirecek hediyeler mevcut. Bir hediye paketi olarak insanların kalbine sevinç dolduracağımı düşününce hep böyle heyecanlanıyorum. Şimdiden beni açtıkları zaman yaşayacakları duyguların hayalini kuruyorum. Bilhassa çocukların yüzünde belirecek olan o tatlı tebessümü bir an evvel görmek istiyorum. Hani beni alınca gözleri de ışıl ışıl oluyor ya, işte o anı çok seviyorum. Belki de bakıldığında bir paketten ibaretim. Lakin insanların gönlünde pek kıymetliyim. Hediyeleşmek kişiler arasında sevgiyi, muhabbeti arttırır, kırgınlıkları ve mesafeleri ortadan kaldırır. Üstelik kardeşlik bağlarını kuvvetlendirir. İnsanların ihtiyaç ve arzularına göre hediyeler hazırlayıp takdim etmek, güzel sözlerle ve tebessümle kalplere sürur nakşetmek hem dünyevi hem uhrevi kazançlara vesiledir. Yüceler yücesi Rabbimiz Ali İmran Suresi 92. ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda infak etmedikçe gerçek iyiliğe asla erişemezsiniz. Her ne sarf ederseniz şüphesiz ki Allah onu hakkıyla bilendir. Hediyeleşmek sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti ve tavsiyesidir. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hediyeyi kabul eder ve ona mukabelede bulunurdu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın dediğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Hediyeleşin, çünkü hediye kalpteki kuşkuları giderir. Komşu kadın, komşusu olan kadından gelen hediyeyi bir koyun parçası bile olsa küçük görmesin. Umarım ehemmiyetimi şimdi daha iyi anlamışsınızdır. Hadi o halde hemen harekete geçin. İlla satın almanız gerekmiyor. Evinizdeki muhtelif malzemeleri kullanarak benim gibi nice güzel hediye paketi hazırlayabilirsiniz. Malum bayram yaklaştı. İşte size fırsat. Sevindirin, sevinin. Bu vesileyle dilerim her biriniz iki cihan saadetine erin.